Dosyamızı açtık. Noktalar bunlar. Önce iki tane, iki tane tabaka oluşturuyoruz. Tabakanın birisi some, ikincisi de güzergah ismini veriyoruz. Mevcut noktalar, arazinin durumu bu. Mevcut noktalardan bir üçgen oluşturuyoruz. Bunun için NetSurf üçgen oluştur diyoruz. Noktalar seçili olacak. Tamam diyoruz. Tümünü seçiyoruz. Şuradaki ekrana dikkat edersek burada en küçük, en küçük Z değeri çok mantıksız bir şey çıkmasın. Sıfır falan çıkmasın yani. Bu alanın en düşük kotuyla en yüksek kotunu gösterecek şey olması lazım. En uzun üçgen kenarını beş yüz yaparsak bizim için yeterli. Çünkü çok hassas bir proje değil. Bozuk üçgen atmaması için bunu beş yüz yapıyorum. Bir üçgenliyoruz. Gördüğünüz gibi gene şuralarda bozuk üçgenler attı. Demek ki şuradaki uzun kenarlar beş yüzden daha uzunmuş. Zaten burası gereksiz olduğu için, dışarıda kaldığı için ben direkt bu bozuk üçgen tabakasını silebilirim. Arazinin durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi üçgenli bir şekilde. Şu noktaları da kapatayım. Üçgenlenmiş şekli bu. Şimdi üçgenleri kapatıyorum. Ve buraya bir güzergah çiziyorum. İsterseniz nokta atıp noktalardan çizebilirsiniz. İsterseniz de kafanıza göre şöyle bir güzergahta çizebilirsiniz. Tabii çizmeden önce tabakayı güzergah tabakasına alıyorum. Şöyle tek virajlı bir güzergah çiziyorum. Çizgiden çizdim. Çok çizgiden değil, çizgiden çizdim. Çizgiyi çizdikten sonra düzenle, yardımcı işlemlerden köşe yuvarlatıyoruz. Yarıçapı beş yüz olsun. Büyük bir viraj olsun. Sağ ve sol çizgiyi seçip sağ tıklıyorum. Yuvarlağı oluşturdum. Şimdi buraya güzergah tanıtacağım. Bu çizgiyi güzergah tanıtacağım. Bundan önce netpro proje, proje yöneticisine girip projemize bir isim verelim. Yeni proje diyelim. Kaydedeceği yer, proje dosyasının kaydedeceği yer masa üstünde belirlediğim bir klasör. İsmi de otoban olsun. Proje dosyamın ismi otoban olsun. NetPro'da burada sığma değerleri, toprak sınıfları, özel aralıklar ve depo ariyet noktalarını da belirleyebilirsiniz. İsterseniz bir girip karıştırın. Şu an onlara girmeyeceğim. Güzergah, güzergah tanımla diyorum. Someler yöntemi.
Oluşturacak güzergahı kaydedeceğim yeri seçiyorum. Biraz önce belirlediğim yol klasörünün içinde. Adı da oto güz olsun. Oto güzergah gibi bir şey. Tamam diyorum. Güzergah haline gelecek objeleri seçiyorum. Sırasıyla atlamadan bu virajla beraber kaç çizginiz varsa seçin. Benim üç çizgim olduğu için üçünü de seçtim. Şu an güzergahımı tanımladım. Sonraki aşamam güzergah editörüne girip bu güzergahı seçip böyle açıyorum. Gördüğünüz gibi üç nokta. Buradan işlemlerden Asto'dan otomatik devir uyguluyorum. Proje hızım doksan olsun. Spiral uygulansın diyoruz. Şöyle bakalım bir sıkıntı var mı? Yok. Ee, kurplara numara veriyorum. S bir, S iki, S üç diye sıradan numara verdim. Kurpların hız değerini düşürmek isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Kontrollerden de buradan da kurp uzunluğunu, işte aliman uzunluğunu falan kontrol ede-, kontrol edebiliyoruz. Şu an güzergahımı, deverimi falan oluşturdum. Bunu kaydediyorum ve güncelliyorum. Güzergahımı güncelledim. Şimdi bu belirlediğim güzergaha göre doğal zemin kodlarını alacağım, kesitlerini alacağım. Bunun için biraz önce oluşturduğum üçgen modelin açık olması gerekiyor. netpro, en kesit, modelden en kesit al. Güzergahım çıktı zaten. Oluşturacak en kesitleri de aynı klasör içinde, e, oto doğal diye kaydedeyim. Verdiğim isimle kaydedeceğim. Burada en kesit, e, aralıkları yirmi metre olsun. Diğerlerini karıştırmanıza gerek yok. Sağa sola genişlik kırk metre yeterli. İsterseniz uzatabilirsiniz. Diğer parametrelerden en kesit planı çiz açık olması yeterli. Evet, evet dedim ve kesitleri oluşturup kes, kesit izleyici de bana gösterdi. Kesitler bu şekilde. Şuradan girip kesitlere bakabiliriz. Şu an bunlara girmeyeyim. Bir sonraki profil çizimi. Oluşturduğum kesitlerden profil oluşturacağım. En kesit dosyası ekle diyerek biraz önce oluşturduğum kesitleri seçiyorum. Tamam diyorum. Burada çizmeden önce şunu göstereyim. Opsiyonlardan şu bine yüz, yüze bin, e, gibi ölçek ayarlarını isteğinize uygun, gözünüze nasıl güzel geliyorsa ayarlayabilirsiniz. Ben bine yüz yaptım ve arazimin yandan görünüş şekli bu şekilde.
Devam ediyorum. <clears throat> Düşey tanım editöründen aynı güzergahı seçip bu güzergahımın düşey en, e, en iyi, yani fazla kazı olmayacak şekilde tam otomatik kazı dolguyu minimize ederek bir düşey tanım oluşturuyorum. Bir yaptım oldu, neyse. Çok önemli bir şey olmadığı için geçiyorum. Evet, bunu yaptık. Güzergah çizimi diyoruz. Ve, e, profilime oluşturduğum güzergahı çizdim. Gördüğünüz gibi tek kulplu şöyle yeşil çizgili bir şey çıktı. Sıradaki tip kesit editörü. Oluşturacağım tip kesiti kaydetmesi için yer belirliyorum. Buna da yol diyeyim. Arazi kesitlerimi seçiyorum. Aynı güzergah üzerinden yapacağı için açılmış. Ve şöyle bir pencere açılıyor. Buradan F üç ekle diyoruz. Başlangıç kilometre sıfır. Bitiş kaç kilometre sonu yazabilirsiniz. Ben iki bin yazayım. Bu butona tıklayıp kesitimizi oluşturacağız. Yol iki diye isim verdik. Öncekini buldu bu. Bunu sileyim. Buradan yeni tanım diyoruz. Yol üç diyeyim adı. Tamam. Şöyle olsun. Şimdi buraya bir eğim oluşturacağız. Kodu Y K O. Yol kenarı sol yani. Ee, yatayda beş metre gitsin. Eğimi de D olsun diye seçiyoruz. yüzde beş D Y K O. Tamam diyorum ve şu çizgi oluşturdu. Aynısından sağda oluşturmasını istiyorum. Bunun için de sağ sol aynı diyorum. Bunun dışında ne yapmıştık? Başlangıç kuralı oluşturmuştuk. Başlangıç kuralı da eksenden elli santim aşağıda olmasını istiyorduk. Bunun için de eksi sıfır nokta elli yazıyorduk.
Pardon, bu sıfır şuraya. Eksi sıfır nokta elli, elli santim aşağıda. Gördüğünüz gibi eksenden elli santim aşağıda yolu çiziyor. Bitiş kuralı ekleyeceğiz buna. Bitiş kuralı şurada. Bitiş kuralı şey uygula. Şev olacak. Evet, bu şekilde. Arazi, arazi diyoruz. Arazi kesecek. Bu şekilde sağ sol bitiş kuralı da oluştu. Bu tamam. Bunun dışında bir de alt tanım oluşturacağız. Sıyırma değeri. Yani te-, tesviye. Tesviye. Bu da yine sağ, e, şeyi aynı. Y K O yatayda beş metre, eğim D olacak şekilde sağ sol aynı ve bunun sıyırma değeri de başlangıç kuralı yani eksenden sıfır nokta elli. Evet. Şu, e, yolun sıyırma değerini sıfır yaparsak daha da iyi olur bence. Yani şöyle şu kadar sıyıracağız ve dolgularla yolu bu seviyeye çıkaracağız. Yani yeni dolgularla, sağlam dolgularla yolu bu seviyeye çıkaracağız demek oluyor bu. Burada tesviyeye bitiş kotu uygularsak bunu da nereye uzatırız? Aşağıda kesiti uzatırız bunu. Evet. Tamam dedik. Sağ sol aynı demeyi unutmuyoruz. İki tarafı da uzatacak. Bu şekilde. Şimdi tamam dedik. Bu şekilde oluşturduk. İşlemlerden en kesit üret diyoruz. Ve bu oluşturduğumuz kesitlere, tip kesite göre kesit üretiyor.
Kesitleri üretti. üç kesiti de buradan görebiliyoruz. Şu uzun olan doğal kesit. Alttaki tesviye sıyırma kesiti. Yeşil olan da yol kesiti. Yalnız yoldaki o şevleri yapmamış. Neyse, bu şeyi de uzatmamış. Onu beceremedik. Her neyse. Şimdi bu oluşturduğumuz yeni kesitlere göre profil oluşturacağız. Bunları kaydedelim. netpro profil çizimi. Oluşturduğumuz kesitleri buradan çağırıyoruz. Yol ve tesviyeydi. Ve buradan K T P dosyasını yüklüyoruz. K T P'de şurada yataydaki şunu şuraya atıyoruz. Düşeydeki bunu da buraya atıyoruz. Ve bunları çizdirmesini istiyoruz. Ve donuyor. Heh, donmadı. Yeni halini çıkardı. Gördüğünüz gibi çizgi bir iken üç oldu. Şöyle. Şu doğal platformun çizgisiydi. Koyu mavi olan. Yeşil olan projenin bitmiş yol çizgisi. Turkuaz olan da sıyırma tesviyenin çizgisi bu şekilde. Boy kesitimiz bu şekilde. Kesitleri de kesit editöründen buradan yükleyip görebiliriz. Doğal kesiti yüklüyoruz. Yol kesiti, tesviye kesitini yükleyip şuradan görsel kesit izleyiciden izleyebiliriz. Burada da e, kesit işlemleri var. Yolu zemine uzat işte e, gibi. Bunları biraz önce yapamadığımız şeyleri buradan da yapabiliriz. Topuk kazısı falan, diş kazısı, kafa endiği, bunlar buradan yapılabiliyor. Uzatmak, işte yolu doğal zemine uzatma veya tesviyeyi doğal zemine uzatma gibi işlemleri buradan yapabiliriz. Kesitler bu şekilde ve sıra geldi bunun hesabına. netpro kubaj editöründe Önce alan hesapla diyoruz. Sonraki alım kesitleri ve önceki alım kesitlerine girip bakalım. Sonraki yolun bitmiş hali mi isterseniz eğer veya yolun önce kazılmış halini isterseniz, mesela önce yolun, yolun kazılmış halini hesaplayalım. Doğaldan tesviye kotunu çıkar diyoruz. Alanları çıkarıyor. Veya B'ye gelip veya diyebiliriz ki e, yolla tesviye arasının alanlarını bana çıkar diyebiliriz. Bunu da B'ye çıkardı. A da bu, B de bu gibi. Ve bunlara göre de hacim hesabı, mesela şu A'ya atadığımız doğalla tesviye arasındaki hacim hesabını T C K yöntemiyle yapabiliriz. Kazı hacmi burada. Bunları Excel'e aktarabiliriz. Veya direkt sade bir hesap, bunlarla uğraşmamak istiyorsanız bunu kaydetmeme gerek yok. NetSurf'ten NetSurf'ten en kesit işlemleri miydi? Neredeydi ya? Şimdi ben unuttum onu. En kesitlerden kübaja girip sonraki alıma, ee, sonraki ne olsun? Tesviye ile doğal arasına bakayım ben gene. Arasını T C K yöntemiyle hesapladığımda bunu ekrana çıkarsın, şuraya çıkarsın. Buradan görebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur.